Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün patlıcan hazırlıyorum. Dondurucuya atacağım. Karnıyarıklık patlıcan yapacağım. Ee, geçen sene kızartarak yapmıştım arkadaşlar. Çok e, soran oldu. Zararlı mı, zararlı değil mi? Açıkçası ben de hani fazla bilmiyorum ama çok yiyip çok tüketmediğimiz sürece sanırım e, çok da hani zararlı olacağını düşünmüyorum. Bu sene farklı denemek istedim. Kızartmayacağım da farklı bir e, tarif yapacağım. E, o şekilde koyacağız. Kışın gerçekten hazır olunca çok iyi oluyor. E, hem büyük kolaylık hem büyük rahatlık oluyor ve farklı lezzet arıyor insan arada. Şöyle ilk önce uçlarını alacağım. Daha yıkamadım ve yıkayacağım. Daha sonra tarifimize devam edeceğiz. Burada dört kiloya yakın patlıcanım var. Ben böyle iri iri tercih ediyorum. İrili ufaklı aldım biraz ama e, iri daha iyi oluyor sanki. Böyle herkese bir tane e, seviyorsanız da böyle bir iki tane yiyeceğinize bir tane büyük olursa sanki daha iyi oluyor. Şöyle uçlarını alacağım hepsini dediğim gibi ve tarifimizi yapacağız. Farklı, güzel olacak bu da. Ayıkladım hepsini, bütün uçlarını aldım. Şimdi bir güzel yıkayacağım. Evet, patlıcanlarımı iyice yıkadım arkadaşlar. Şöyle ben alacalı karnıyarıklık yaptığımız gibi soyalım. Şöyle hafif ucunda alacağım. Tamamdır. Aldığımızı ben tuzlu suya atmaktansa böyle yapmayı tercih ediyorum. Şöyle bu alacalı bölümlerini tuzlayacağım. Şöyle bekletelim bunu. Ee, yaklaşık e, bir yirmi dakika kadar arkadaşlar bu şekilde e, bekleteceğim. Ben normalde de hep böyle yaparım. Tuzlu suya atmam kızaracak olan, hani su çekmesin, yumuşamasın ya da dağılma olmasın diye. Aynen şu şekilde. Şuralarını tuzluyoruz. Bu tuz akıp gidiyor. Hiç dert etmeyin, içine çekmiyor bunu. Daha sonra peçeteyle kurutacağız zaten. Kışın için gerçekten hani birkaç kilo da olsun deneyin derim. Büyük rahatlık oluyor. Gerçekten insan zorlanıyor bazen ne pişireceğim. Şöyle bir üç dört kere bile farklı yapsanız güzel olacak. İçini hazırlayacaksınız. Ee, çok bunu dondurucudan çıkarın. Ee, içini hazır olduktan sonra bunu biraz yumuşatın. İçine doldurun. Ee, verin fırına, sosunu hazırlayın, verin fırına.
Ufak seviyorsanız ufak da tercih edebilirsiniz. Ben karnıyarık için böyle iri iri tercih ediyorum. Bir de size söyleyeceğim şöyle bir tavsiyem olacak. Böyle patlıcan alırken renkleri koyu koyu olsun arkadaşlar. Koyu patlıcan olmuş tamam demektir. Acı olmaz o zaman. Hani benim de nacizane bir tavsiyem. Hepsini bu şekilde yapacağım. Tuzlayıp bırakacağım. Evet, bakın nasıl sularını üstüne çıkarıyor. Bak. Bütün suyu böyle dışarıya çıkartıyor bunu. Şimdi ben en alttakilerden şöyle daha önce olduğu için böyle daha lezzetli oluyor sanki. E, hafif de bir tuzunu içine alıyor. Daha sonradan patlıcanı tuzlamanıza gerek yok. İçini hazırlayıp koyabilirsiniz. Şöyle kuruttuğum patlıcanımı şöyle tabağımıza alalım. Bir tarafta yağım var arkadaşlar. Şöyle yağımı fırçamla her yerine süreceğim. Tepsime dizeceğim. Bütün hepsini aynı şekilde. Bakın bayağı dibine su dolmuş. Aynı şekilde şöyle bir kağıt havlu yardımıyla kurutuyorum. Hem tuzunu alıyor üstte kalan. Böyle daha kolay oluyor. Daha az yağ çekiyor. Biraz kaygan oluyor elimizde. Yağlı kağıt koydum altına. Arkadaşlar eğer beğenirseniz lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle hepsini dizeceğim. Aynı şekilde yapacağım. Evet, şimdi ben bunları önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırınıma vereceğim. Tek tepsi olarak pişireceğim. Yoksa altı pişmeyebilir. Hani üç tepsi falan diyorlar ama olmuyor üç tepsi aynı anda. Tek tek pişireceğim. Bakın ne kadar su salmış. Böyle bayağı o acı suyunu çıkarıyor bu şekil. Patlıcanlarınız da.
Daha lezzetli oluyor böyle. Ben böyle karnıyarımı hep böyle yaparım. Birinci tepsim pişti. Çıkardım. Arkadaşlar şöyle eğer emin olmak istiyorsanız kürdanda batırabilirsiniz. Çünkü pişmesi çok önemli. Böyle çiğ çiğ kalırsa tadı güzel olmaz. Bunlar tamam. Birinci tepsimi çıkardım. Üç tepsi oldu. Evet, patlıcanlarımız tamam. Hepsini pişirdik. Artık dondurucuya girmeye hazır. İster şimdi çizik atın, ister sonra. Şöyle ben bir göstermek istiyorum. İçi aynı. Bakın pamuk gibi. Bembeyaz. Çok güzel pişti. Harika oldu. Şöyle açabilirsiniz. Daha kolay hazır olacaktır. Ee, buzlu buzluyken bile iç harcını koyduğunuz zaman çok da hani böyle eritmeye gerek kalmadan e, iç harcını hazırlayarak şöyle bakın iyice soğuttum ama iyice soğutun ki e, buharlanıp e, çok aşırı buzlanma yapmasın. Soğudu bayağı böyle bildiğiniz oda sıcaklığında. Şöyle açtıklarımı kaçar kaçar pişiriyorsanız o kadar e, yani o kadar kişi kişiye göre dondurucuya koyabilirsiniz. Şöyle ben şöyle az açık bir halde üst üste koyacağım. Bir pişirimlik bir pişirimlik. Şöyle. Hepsini aynı şekilde açıyorum. Böyle çok daha güzel, çok daha hafif bir karnıyarık yiyeceksiniz. Şöyle ben dört dört yapacağım arkadaşlar. Dörder dörder koyacağım tepsilerimi, poşetlerimi. Şöyle açıyorum ki daha sonra hani çok aşırı eritmeye gerek kalmasın. Dondurucuya bir tarifimiz daha olmuş oldu. Evet arkadaşlar, hepsini aynı şekilde şöyle poşetleyeceğim. Dondurucumun gözüne koyacağım. İyice soğuk olmasına dikkat edin. Dışarıda iyice ılınsın. Hemen buzlanma yapmasın. Ee, harika bir tarif oldu. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.